Ana ne olmuş bana böyle? Ne olmuş? Ana ben bildiğin bebek evimen olmuşum. Ula baksanıza nasıl böyle dolaşacağım ben bebek olarak ya. Beni yerler. Ana elimde bir taş kürek var. Benim acil level atlamam gerekiyor. Ana burada bir market var. Ana marketçi de içeride bana bakıyorlar. Bakalım marketçi bize iş verecek mi? Eğer bize iş verirse belki level atlayabiliriz. Vallahi giriyorum. Ana merhabalar. Ana bir ne yapıyorsunuz? İş var mı, iş ilanı?
Ana neyin iş ilanı? İşmiş ilanı yok.
Aa, ne? Ula ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben nasıl level atlayacağım o zaman? Bakalım marketçi ne satıyor arkadaşlar? Ana balık, ana palyaço balığı, çiğ marina, çiğ somon, kirpi balığı. Ayrıca da arkadaşlar bir kuma bir olta ve 9 elmasa harika bir olta. Ana dur 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar hemen bir tane bir kum alalım ve olta alalım. Ben ne yapacağımızı, nasıl level atlayacağımızı buldum. Balık tutacağız. Balık tutarak level atlayacağız. <laughs> Ben ne sinsi bir bebek TV benim ya. Ula bu arada birazcık da beyinsizmişim. Burada kapı varmış. Neyse ki benim. O zaman bir tane kumumuzu arkadaşlar, bir tane olta aldım. Hadi bakalım yap işimize dönelim. Teşekkürler marketçi.
Ula git la, masamın üstüne çıkıyor.
Ana ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun?
Ula beni bir de çekiyor hele hele.
Ana ben kaçar, yoksa bu beni döver. Ana balıkçıların balık tuttuğu yere iskelesine gidiyorum. Vallahi bu balık iskelesi de arkadaşlar sıkıntı, düşmeyeyim bari bu bebek halimle. Bir de skibidi tuvaletlerde çıkmasın yani, çok korkarım, hiçbir şey de yapamam şu bebek halimle, ne yapayım, kürekle mi vur? Arkadaşlar ha geldik balıkçı yeri arkadaşlar, burada balıklar çok oluyormuş öyle deniliyor, bakalım öyle mi? Allah çok güzel mekan ya, bu ne? Rodi'nin balıkçı sandığım. Ana içinde ne var ki? Oh! Oha! Ulan bunları alırdım ama ben iyi biriyim. Ana bu ne? Bu balığı belki düşünebilir. Hadi bakalım burada balık tutacağız. Mahmud'un balık. Ana bunun içinde ne? Mahmut da birileri var. Neyse artık balık tut. Johnny'nin balıkçı sandığı. V.I. Johnny'nin. Johnny bana kızmaz. Acaba Johnny'nin sandığından balıkçı şeyi mi alsam? Ama bir bakalım içinde ne var? Oha! Ya arkadaşlar bizim en baştan gelişmemiz lazım. Ben de bir sürü balık tutacağım ve harika bir balıkçı olacağım. Johnny gibi VIP olacağım. Ona bakalım balık gelecek mi? Ah geldi. Hop. Ah bir tane balık tuttum. Bu kaç elmas ediyor bilmiyorum ama bunları arkadaşlar marketçiye satacağız. Bu ne? En büyük balık bu mu burada tutulan? Kim tutmuş bu balığı? Galiba Johnny tutmuş. En yakın sandık o. Neyse gelişeceğim ve Ultimate Titan TV Man olacağım.
Ve arkadaşlar gibi tuvaletleri mahvedeceğim. O yüzden bizim gelişmemiz ve balık tutmamız lazım. Hadi balıklar gelin gelişeyim. Ha geliyor baba bak bak. Çakal. Hoppa gel iki tane morina. Hadi bakalım bir tane daha. Bakalım kaç tane tutacağım böyle. Çok merak ediyorum. Bir daha gelecek mi ki? Ben Ultimate Titan TV Man olacağım. Ve çok güçlü Titan olacağım ve gibi tuvaletleri yeneceğim. Bu köyü de insanları da koruyacağım. Ana bakalım hala balık gelmiyor. Bayağıdır bekliyorum. Aha balık. Hoppa. Bu kadar morina topladık. Acaba bunlar kaç elmas ediyor? Gidip bunları marketçiye vereyim. Marketçi marketçi 3 tane çiğ morina tuttum. Bu ne kadar ediyor bakalım.
Ula yine masaya çıktı, şuna bak.
Ana dur bir dakika. Oha! Bir çiğ morina 2 elmas ediyor arkadaşlar. Oha vallahi oldu. Toplam 6 tane elmasım oldu. Oh, ne oldu bana? Oha! Ben arkadaşlar geç Titan TV Man oldum. Hem de Ultimate Titan TV Man yolunda olan geç Titan TV Man. Bu ne böyle? Burada bir sürü gibi de tuvaletler var. Alın bakalım siz gibi de tuvaletler. Sizleri yeneceğim. Bu marketi ya basamayacaksınız. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Dağınız nerede? Hadi bakalım, al bakalım, al bakalım. Oha ya resmen level atladım, gördün mü?
Ula yine mi geldin sen? Ula dükkanımın içinde lazer atmayınız yazıyor. Görmüyor musun?
Ne senin dükkan içinde her gün lazer mi atılıyor lan? Vallahi ben geliştim şu anda arkadaşlar, baksanıza. Vallahi başka skibidi tuvaletler var mı ki? Onları bir güzel yenelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Ultimate Genç Titan TV Man'den Upgraded Ultimate Titan TV Man olalım arkadaşlar. Acaba level atlayabilecek miyiz yoksa buraya kadar mı göreceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayıp tüm bildirim işaretlemeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ana ana bir sürü gibi de tuvaletler arkadaşlar, onları yenmemiz lazım. Günlerini göstermeliyiz. Alın bakalım, alın bakalım sizi gidip pislikler. Bizler TV Man'ler olarak sizleri yeneceğiz. Al bakalım, al bakalım, bu köye zarar veremeyeceksiniz. Çünkü bu köy bizim korumamız altımızda. Hem de Ultimate Titan TV Man olacağız. Sizin titanlarınızı da yeneceğiz. Alın bakalım, alın bakalım. Al bakalım, al bakalım. Al bakalım, böyle hepinizi yeneceğiz, hepinizi yeneceğiz. Bizler seviye atlayarak, sizler seviye atlamayarak böyle ezik gibi kalacaksınız. Al bakalım. Al bakalım. İlk başta aldım oltanın tadını çıkar. Hop kürekle de vurayım. Hop. Al bakalım, böyle görürsün. Ne oldu bana? Ben Ultimate Titan TV Man oldum. Şu silahlara bakın arkadaşlar. Çok güçlendik ama arkadaşlar rakiplerimiz de güçlendi. Baksanıza şu gibi de tuvaletlere. Oha alın bakalım.
Bakalım. Oo, bayağı güçlüyüz arkadaşlar. Baksanıza bayağı güçlüyüz. La gelin bakalım sikibidi tuvaletler. Alın bakalım, alın bakalım, hepinizi yeneceğiz. Hepinizi yeneceğiz. Hepinizi yeneceğiz. Ben Ultimate Titan TV Man. Sizleri yenmek için buradayım. Alın bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Böyle günlerinizi göstereceğiz. Hepinizi yeneceğiz. Hepinizi yeneceğiz. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Sizleri yeneceğiz. Sizlerin soyunu tüketeceğiz. Al bakalım birazcık da oltayla. Bize karşı koyamayacaksınız sikibidi tuvaletler. Sizleri yeneceğiz. Ben Ultimate Titan TV Man. Sizlerin titanlarınızı da yeneceğiz. Ha, alın bakalım. Günlerinizi göreceksiniz. Günlerinizi göreceksiniz. Etrafımda bir sürü sikibidi titanlar var. Ama ben Ultimate Titan'ım. Bizi yenemezsin, bizler çok kişiyiz. Haklısınız. Ama sizi hepinizi bir araya toplayıp yeneceğim zaten. Zoru değil, imkansızı deneyeceğim. Alın bakalım, hepiniz gününüzü görün bakalım. Al bakalım. Alın bakalım, hepiniz gelin bakalım, gününüzü göstereceğim. Al bakalım. Ah, bayağı da güçlüler, bayağı da güçlüler. Ama ben de güçlüyüm. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle günlerinizi görün bakalım, görün bakalım. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Al bakalım şöyle bir güzel gününüzü gösterelim hepinizi. Hepinizi gününüzü göstereceğim. Ben Ultimate'im, ben yenilmezim. Al bakalım. Ba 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 ba. Şöyle siz de gününüzü görün bakalım. Alın bakalım. Alın. Roket yağmuru. Roket yağmuru. Al bakalım. Al bakalım. Hepinizi yeneceğim. Hiçbiriniz yaşayamayacaksınız. Al bakalım skibidi tuvaletler. Bu köyü ele geçiremeyeceksiniz. Buradaki insanlara zarar veremeyeceksiniz. Ben ve arkadaşlarım sizi her zaman her daim durduracağız. Titan Speakerman, Titan Kameraman, Titan TV Man. Ben Ultimate Titan TV Man olarak hepinizi durduracağız ve yeneceğiz. Alın bakalım, sizi titanlarınızı da yeneceğiz. Al bakalım son kişiler sizi alın bakalım. Ortalığı biraz dağıttık ama toplayacağız buraları. Bütün Skibidi tuvaletleri ve gelişmiş Skibidi tuvaletleri arkadaşlar Ultimate Titan TV Man olarak yendim. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ultimate Titan TV Man seviyelerine geldik arkadaşlar. Ve en sonunda bu görmüş olduğunuz Ultimate Titan TV Man oldu. Size şu anki görünüşüm nasıl yorumlara yazmayı unutmayın. Ultimate Bebek Titan TV Man'den, Genç Bebek Titan TV Man'den, Mega Ultimate Titan TV Man olduk arkadaşlar. Ve bu kötü Skibidi tuvaletleri yendik. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelip sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun. Tüm bildirimler için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha çok iyi çok iyi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Adios amigos.